Ben taşırım sayın profesörüm.
Yo yo, zahmet etmeyin, ben taşıyorum.
Ah, size hizmet etmek bana zevk veriyor. Çadırınıza mı? Ah.
Evet, evet.
Of, ay. Çok da ağırmış, kolum koptu. Yoksa içinde aradığınız taş kitabe mi var profesör? <laughs>
Çok şakacısınız. Ben taş kitabeye değil, kendi yeteneklerime güveniyorum.
Ah, ay, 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 ay. Özür dilerim profesör. Siz ne kadar unutkansanız ben de o kadar. Ah.
Leyla, bir şeyler düşünüyorsun sen.
Evet Murat. Türkiye'den tarihi eser kaçıran İspanyol iki sene evvel ölmüştü.
E ne var bunda?
Söz konusu İspanyol normal ölmedi Murat. Başı taşla ezilerek öldürüldü.
Ee, e, neden geciktiniz dostlarım? Şimdi sizi aramak için adam gönderecektim.
Zahmet ederdiniz. Biz buraları kaybolmayacak kadar iyi biliriz.
Necati yok mu?
Ee, e, şey, ha evet, şehre indi.
Nasıl inebilir şehre?
Şansı yaver gitti. Siz yokken bir tekne gelmiş sahile. Gitmeden sizi aradı haber vermek için. Ama bulamamış herhalde.
Evet. Öyle olacak. Peki sebep neymiş?
Fırsat çıkmışken gidip Rasim dayıyı ziyaret edeyim dedi. Şu müze bekçisini, sizin de memnun olacağınızı söyledi.
İyi düşünmüş. Zaten bizim Necati'nin ne yapacağı belli olmaz. Aklına esti mi kimse tutamaz.